Futbol, uzun yıllardır milyonlarca insanın en büyük tutkusu. Peki, futbolun geleceğini düşünsek nasıl olurdu? Mesela on yıl sonrasını. Yapay zeka futbolu nasıl etkiler? Robot hakemler olur mu? Tribün devri sona erer mi? Bu videoda yapay zekanın futbola etkilerini, robot hakemleri ve teknolojik devrimleri ele alıyoruz. Son yıllarda futbolun teknolojik yüzü değişiyor. V A R sistemiyle tanıştık ama tahmin edeceğiniz üzere bu sadece bir başlangıç. on yıl içinde hakemlik tamamen dijitalleşebilir. Peki nasıl mı? Yaptığımız araştırmalara göre yurt dışında pek çok teknoloji şirketi robot hakemler üzerine çoktan çalışmalara başlamış. Topun pozisyonunu, oyuncuların hareketlerini ve hatta duygusal tepkilerini gerçek zamanlı analiz edebilecek bir çalışma üzerine yoğunlaşmışlar. Bu projenin temel amacı ise günümüzde hakemlerin verdiği yanlış kararları yapay zeka ile minimuma indirmek. Örneğin özellikle ülkemizde sıklıkla yaşadığımız V A R incelemelerini ele alalım. Penaltı mı, değil mi? Kırmızı kart mı, değil mi? Uzun süren bekleyişler futbol zevkimizi iyice tatsızlaştırdı. Bunların otomatize edildiğini düşünelim. Robot hakemlerin saniyeler içinde kararı bildirmesi fena olmazdı, değil mi?
İçeride Okan Hoca ile konuşurken dedim ki hocam robot hakem olsun. Varsın robot olsun ya.
Futbol sadece sahadakilerden ibaret değil, taraftarlar da bu oyunun bir parçası. Teknolojiyle taraftar deneyiminin tamamen değişme ihtimali giderek artıyor. Sanal gerçeklik sayesinde evde otururken sahadaymış gibi hissedebileceğimiz teknolojiler yakın zamanda tüm dünyayla buluşabilir. Bunun yanı sıra diyelim ki maç atmosferini yerinden deneyimlemek istediniz, tribündeyken bile artırılmış gerçeklik ile oyuncu istatistiklerini canlı olarak takip edebileceksiniz. Üstelik bir teknoloji şirketi böyle bir projeyi piyasaya sunmak üzere. Futbolun geleceği heyecan verici, değil mi? Bu yeniliklerin hepsi oyunu daha adil, daha heyecanlı ve daha erişilebilir hale getirecek mi? Yoksa futbolun ruhunu kaybedeceği bir döneme mi giriyoruz? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın.